Aksaray'ın Yeşiltepe kasabasındayız. Bana diyor ki vekilim diyor, Ankara'ya gidince söyle, iki dönem bunlara oy verdim, oyumu geri göndersin.
Oyumu versinler.
Ben de dedim kendin söyle.
Versinler bu oyumu. Benim oyumu geri göndersinler. İki devre oy verdim AK Parti'ye. Derhal benim oyumu göndersinler geri.
Nebati'den istiyorum.
Sen o zaman başladığın günkü çiftçiliğinle bugün arasında iki oyluk 10 yıllık farkı da istiyor.
Farkı da bir istiyorum tabii canım, olur mu? O kadar olmaz. Alayım onu da alayım gayrı.
O verdiğini nasıl faize veriyorsun, bu da versin faize.
Yani hayvan sayın kaçtı o zaman başladığında mesela?
15 hayvandan başladım.
15 hayvan. Şimdi kaç? 4 mü kaldı?
4 kaldı.
4 kaldı.
4 kaldı, ondan şimdi şu anda gideceğim, birini satacağım vallahi. Terasında.
Çiftçilik de yapamaz oldun.
Yok, nerede yapacağım çiftçilik? 6 tane çocuğum var.
Bazen yetkililere de söylüyoruz. Biz gelip hangi partilisin diye kimseye sormayız. Çünkü dediğim gibi tarımın siyaseti olmaz. Ama iki kez AK Parti'ye oy verdim, oyumu geri versin diyor.
Kökten süyüme sağcı babam benim. Kökten süyüme. Aa, babam elime bir geçse şimdi. Beni böyle aşladı bu adam. Kökten suyuma babam sağcı. Neslimiz tamamen. Neslim batsın, neslim kor olsun bu.
Deme öyle, deme öyle.
Olmaz.
Ama verdim iki devre verdim, vermedim değil.
Senin güvenine layık olmayanlar utansın. Senin bir suçun yok amca.
Böyle mi olur ya?
Yani biz söylüyoruz, vatandaş oyunu geri istiyor.
Böyle mi olur?
Duysunlar.
İstiyorum kardeşim. Evet. Oyumu geri gönder işte en azından bayrağı. Babamın da bayrak almayayım oyumu.
Farkını da verdi.
Gözümün diyor ışığına, gözün ne ışıyacak senin gözün ya? Gözümün diyor ışığına bir bak diyor. Bak bakalım benim gözüm ışıyor mu? Işır mı acı adamın gözü ya?
Görmez.
Bu nasıl böyle bir şey ya? Kocaman Tarım Bakanı gözüm ışıyor.
Bu yaşına kadar böyle bir dönem görmedim.
Duymadım vallahi, 65 yaşındayım ya. Böyle bir şey duymadım ya, olur mu ya? Biraz adam dikkat eder ya, kocaman Tarım Bakanısın ya. Durmuşsun da sen diyor benim gözümün ışığına bak diyor. Ne var senin gözünde? Gözün neden ışıyormuş?
Mahalleye bakalım.